Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco bu akşam oynanacak O G C Nice maçı öncesinde sürpriz yapmaya hazırlanıyor. Gelen bilgilere göre Alman teknik adam üç ila birlik Dinamo Zagreb yenilgisi sonrasında UEFA Avrupa Ligi ikinci maçında mutlak galibiyet için Talisca'yı kenara oturtmayan karar verdi. Yerine Asensio'yu on numaraya çekecek. Tedesco çok fazla şans vermediği Fred'i ise sekiz oynatacak. Tedesco'nun bu akşam düşündüğü muhtemel on bir, Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown, İsmail, Fred, Nene, Asensio, Kerem, En-Nesyri. Fenerbahçe Nice maçı saat kaçta, hangi kanalda? Fenerbahçe ile Nice arasındaki UEFA Avrupa Ligi iki hafta mücadelesi bu akşam saat on dokuz kırk beşte Chobani Stadında oynanacak. Karşılaşmayı Sırp hakem Srđan Jovanović yönetecek. Jovanovic'in yardımcılıklarını Uros Stojkovic ve Milan Mihajlovic yaparken, Novak Simovic dördüncü hakem olarak görev alacak. Karşılaşma T R T bir, Tabii ve T R T Radyo bir'den canlı yayınlanacak.